NATO Dışişleri Bakanları toplantısı, üç dört Aralık tarihlerinde Brüksel'de önemli görüşmelere sahne oldu. Toplantıya katılan Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Yunanistan, Kanada, Ukrayna gibi ülkelerden mevkidaşlarıyla ikili meseleleri ve bölgesel krizleri ele aldı. Fidan'ın en dikkat çeken görüşmeleri, Suriye, Ukrayna, Gazze ve Lübnan'daki gelişmeleri kapsadı. Alman Dışişleri Bakanlığı, Fidan'ın Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock ile gerçekleştirdiği görüşmeye dair yaptığı açıklamada, Türkiye'nin Suriye'deki krizin çözümündeki merkezi rolüne vurgu yaptı. Baerbock, Türkiye'nin bu süreçteki kilit oyuncu olduğunu belirterek, sivillerin ve azınlıkların korunması, çözümde en önemli öncelik olmalıdır dedi. Bakan Fidan ayrıca Yunanistan Dışişleri Bakanı Giorgos Yerapetritis ile de bir araya geldi. Görüşmelerinde bölgesel güvenlik, özellikle Suriye'nin geleceği ve bölgedeki diğer krizlerin çözümü üzerinde duruldu. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile de kısa bir görüşme gerçekleştiren Fidan, çeşitli küresel meselelerde Türkiye'nin pozisyonunu paylaştı. Suriye'deki çatışmalar ise bölgesel ve küresel aktörler için giderek daha karmaşık bir hal alıyor. H T Ş liderliğindeki muhalif grupların Halep'i kapsayan alanlarda rejime karşı kazandığı zafer, Rusya ve İran için büyük bir şok etkisi yarattı. İran, Suriye'deki gelişmelere doğrudan müdahale etme tehdidinde bulunarak, Suriye hükümetinin talebi üzerine asker göndermeyi değerlendirebileceğini açıkladı. Irak ise, Suriye'deki iç savaşa doğrudan karışmak istemiyor. Başbakan Muhammed Şia Sudani, Suriye ve İran güvenliğinin ortak olduğuna dikkat çekerken, ülkenin Şii gruplar tarafından etkilenmesi, bazı siyasi figürler arasında çatlaklar yaratıyor. İran destekli milislerin Irak içindeki güçlü etkisi, Sudani'yi zor durumda bırakıyor. İsrail ise Suriye'deki gelişmeleri dikkatle izliyor. Başbakan Benjamin Netanyahu, ülkesinin hayati çıkarlarını koruma kararlılığını vurgularken, İsrail'in Suriye'deki en büyük hedefinin İran'ın etkisini ortadan kaldırmak olduğu belirtiliyor. Son olarak, İsrail, Şam'daki hava saldırısında Hizbullah temsilcilerinden Salman Nimer Cuma'yı hedef aldı.